Pandemi sürecinde kısıtlamasız bir bayram kutlamaya hazırlanan vatandaşlar için bayramların vazgeçilmezi olan şekerlemelere bu bayram ziyaretçi yasağı olmaması nedeniyle ilgi var. Şeker satıcıları bu sebeple yoğun mesai yapıyor. Koronavirüsün etkisiyle bir buçuk yıldır aralıklarla uygulanan sokağa çıkma kısıtlamaları nedeniyle eski günlerdeki gibi kutlanmayan bayramlar esnafın ekonomik kayıplarına uğramasına neden oldu. Bu yıl kısıtlamaların olmayacağı Kurban Bayramı öncesi alışveriş esnafa can suyu oldu. Bayram öncesinde artan talepten dolayı esnaf yoğun mesai yapıyor.
Devam koşuşturması.
Geçen yıllara göre satışların daha fazla olduğunu belirten Hüseyin Ciğerci, bayram nedeniyle şeker ve lokuma ilgi var. Geçen yıla göre fiyatlarda fazla artış olmadı dedi.
Bir fiyat farkımız yok. Aynı devam ediyoruz.
Bayram alışverişlerinde alınan şeker miktarlarından bahseden Ciğerci, aileler bayram alışverişinde ortalama yarım kilogram şeker alıyor ama kırsal kesimlere giden vatandaşlarımız daha fazla şeker almakta. Yoğunluktan dolayı çok memnunuz ifadelerine yer verdi.
Mesela elli, elli sekizden başlıyor. Aşağıya doğru iniyor çikolatalar. Öbür şekerlemeler, bayram şekerleri de yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, otuza kadar çıkıyor.